Açılış postunu izleyin, elinizi kaldırın ve dua edin.
Benim her anım eğlenceli. Eğlenceli vakitler geçirmek isteyenler takip etsinler. Instagram Ali Cakci Official. Prim mi kastık ne?
O parçalandı. Ayağına
Eğlenceli anım şu adamın filmlerini izlerken elimden pençe çıkmasını ummaktı. O da gitti amına koyayım.
Zamanı nasıl söylüyor?
Bir gün arkadaşımla okula doğru ilerliyorduk. Sonra bir bahçe gördük. Çiçekler falan çok güzeldi. Dedik öğretmene verelim, koparalım. Ardından kapı aç. Biz gelene bile bakmadık, kaçtık. Çok eğlenceliydi.
Eğlenceli anımı paylaşamıyorum çünkü şu an Trabzonspor maçı yok.
Vallahi sahura kadar oturdum. Benim en eğlenceli anım birazdan uyuyakalıp yarın öğlene kadar uyumak.